Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum. Ben bugün annemlerin evindeyim, biliyorsunuz ki dün geldim. <clears throat> Biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü Yiğit daha yatıyor. Bizimkiler uyuyor. Bugün çok işimiz var. Bugün arabayı yükleyeceğiz. Sonra <laughs> hazırlık yapacağız annemle çünkü yarın yola çıkacağız. O yüzden birazdan hepsi uyanır. Onlar kalktığında da tabii ki e, önce hemen arabayı yükleyeceğiz. Çünkü babam işe gidecek. İşe gitmeden önce arabayı yükleyeceğiz. Sonra annemle dışarı çıkıp alışverişe gideceğiz. Ondan <laughs> sonra işte birkaç çek şeyler alınacak arkadaşlar. Yani nedir? E, böyle salatalık, domates, hani yolda yiyeceğimiz şekil şeyler alacağız. Yiğit'in birkaç eksikleri var yiyecek olarak, onları alacağım. Ondan sonra işte son kalan şeylerimizi yapacağız bir gün. <clears throat> Çok özür dilerim. Biraz sessiz konuşuyorum. Sonra da e, işte gelen gidenler olacak. E, hani güle güle yol, yola çıkacağımız için. Sonrasında arkadaşlar işte devamlı hazırlıklar yapacağız zaten. Ortalık toparla işte e, ne eksikse onlar konacak biliyorsunuz. Yola çıkacağımız için genellikle öyle oluyor. Ben daha tam hazırlanmadım. Şöyle, çünkü dedim önce bir arabamızı falan yerleştirelim. Hayırlısıyla. <clears throat> Dün fazla video çekemedim. İşte hani sohbet muhabbet edince e, hiç elime almadım kamerayı arkadaşlar. Ama inşallah bir günden itibaren e, hepsini çekeceğim. Arabaya yüklemesini inşallah çekeceğim. E, bunları hepsini e, size göstereceğim. Ama daha dediğim gibi herkes yatıyor. Ben erkenciyim her zamanki gibi. Yiğit de uyuyor. Sonra da Yiğit şu an arkamda uyuyor arkadaşlar. O yüzden fazla sessiz şey yapmıyorum. Dediğim gibi bugün onları yaparız. Ee, hazırlık inşallah nasip olursa yarın çıkacağız. Ee, heyecan var mı? Var. Ee, tabii ki e, yok. Yola çıkacağız. <clears throat> Bir tanıdığımız gitmiş. O da bizle birkaç gün önce çıkmış. Onlar hayırlısıyla varmış. Hani yollar iyi demiş. Hani çok kalabalık değil çünkü tatil olmadığı için. Hani fazla kalabalık olmuyor o zaman arkadaşlar. Ben şimdi bir de ne yaptım? İşte Yiğit'in telefona çizgi filmler e, indirdim. Çünkü bazı yerlerde e, internet olmuyor. Oralara ne yaptım? İşte çizgi filmler indiriyorum şu an. Hem onu yapıyorum. Hem de dedim size bir açayım, günaydın diyeyim. Nasılsınız diye bir sorayım dedim. Ondan sonra da biz işlerimizi yapalım. Ee, dün yeğenimle falan çok oynadılar. Çok özlemiş burayı Yiğit.
Ee, çok mutluydu gerçekten. Ee, buraya geldiği zamanın çok mutlu oluyor. Çünkü herkes seviyor, o zıplatıyor kucağına, o oynuyor. Yani Yiğit çok mutlu. Ee, şimdi yola da gidince acaba dedi ki morali <laughs> bozulacak mı? Hani eve mi gidiyoruz diye zannedecek, bilmiyoruz. Ama e, öyle olmayacağını tahmin ederim, tahmin edecek herhalde. Bakalım işte arkadaşlar. Normalde biz hep bahçede oluyoruz aslında ama dün bütün gün yağmur yağdı. Hani annemgilin bahçesine inemedik. Hep yağmur yağdı arkadaşlar. Bütün gün yağmur yağdı. Bir gün de güzel hava. İnşallah yağmur yağmazsa bir gün bahçeye <laughs> ineceğiz. Yarın da zaten gene yağmurluymuş. Yani e, havalar fazla öyle iyi değil. O yüzden de bir gün dedik hani arabamızı yerleştirelim, hepsini hazırlayalım. E, çünkü babam arabanın üstüne bagajla koyuyor arkadaşlar. Çünkü eşyaları hep oraya koyacağız. Hani araba içinde rahat gidelim diye, bir de gelirken biliyorsunuz kardeşimin çeyizini getireceğimiz için hani yer lazım. Onları öyle hazırlayacağız. Tabii babam önceden e, bagaja takmış. Hepsini hazırlamış. Sadece yerleşecek. Onlar da yapılacak bir gün. Zaten araba yerleştirme arkadaşlar. Bir tek annemle bana kalıyor geri iş. O da nedir? İşte yiyecekleri, işte yola götüreceklerimiz, işte kahve falan ayarlayacağız. Bunları hazırlayalım. Ondan sonra ben size devamını göstereceğim kesinlikle. Ee, neler götürüyoruz, neler koyuyoruz. Ee, ben sütlü kahve içtiğim için kendimi şimdi dışarı çıktığım zaman ikisi bir arada alacağım. Hani kahveli süt direkt karışım oluyor, uğraşmayalım dedim. Onlara bakacağım arkadaşlar. İyi de yiyeceklerini alacağım. Sonra da zaten bunların hepsini videoda göreceksiniz. Şimdi ben ne yapayım? Ben Yiğit'in çizgi filmlerine devam indireyim. Ne kadar çok indirirsem o kadar iyi arkadaşlar. Neden? Yani o yalana tamam, Yiğit arabada duran bir çocuk aslında. Ama gene de çocuk sıkılabilir, edebilir. O yüzden dedim onları e, halledeyim. Ondan sonra başka yani ufak tefek şeylerimiz kaldı. E, eczaneye gideceğim. Yiğit için diş kremi alacağım. E, işte e, fitil ateş düşürücü falan da koydum çantama. Çünkü ne olur ne olmaz yolda hasta olur mu olursa diye. E, Yiğit'in hep şeylerini koyacağım arkadaşlar. En önemli şeyler onlar. E, zaten biz önemli değiliz. Hani Yiğit'in her şey olsun. Hani biz fazla bizim için önemli bir şey yok. O yüzden birazdan devam görüşelim. Ben hepsini size inşallah çekeceğim. Birazdan görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biz arabayı yükledik. Arabayı biraz böyle çekebildim. Şimdi ne yapıyorum? Yiğit'in hemen yolu için şöyle hazırlık yapacağım arkadaşlar. Şöyle eczaneden hemen öksürük şurubu aldım. Ateş düşürücü, düşürücüsü aldım. Diş gelleri aldım. Sonra ishal olursa ishal ilacı aldım. Şöyle ikisi bir arada aldık. Bir de kaşık aldım. Ben süt yapıyorum. Bir de süt için kakao aldım. Benden dışarı çıkınca annem de şöyle çocuklara battaniye aldıydık. Ben Yiğit'e de aldım şöyle hayvanlı sevdiği için. Yiğit'e sırt çantası hazırdı biliyorsunuz. Birazdan hazırlık yapacağız. Çünkü babam aradı. Dedi ki yarın erken çıkabiliriz biz de diyorlar. O yüzden de ne oldu? Bizim işimiz daha hızlandırıyoruz şu an. Ee, bunu hemen püsküvitleri e, dolduracağım. Ben bunu önceden püsküvitlerimi ezmiştim ya arkadaşlar, söylemiştim. Bunları önceden ezdim. Makineden çektim doğrusu. Çünkü yolda fazla uğraşmayayım diye pratik yaptım kendime, öyle söyleyeyim. Şimdi ben neredeyim arkadaşlar? Annem gelin bahçe evindeyim. Bahçe evindeyim. <laughs> Annemin böyle bahçe evi, mutfak şekil görüyorsunuz. Ee, biraz tabii karışık. Hem iş yapıyoruz, hem kaldırıyoruz, indiriyoruz. Ee, şu tarafta böyle buzdolabısı var. Ee, kahve makineler, buzluk. Onları hazırlıyoruz. İşte e, yol için e, salatalık aldık. Peynir aldık. Ondan sonra e, zeytin aldık. Sonra ne aldık? Birkaç çikolata aldık yol için. E, orada dağıtmak için arkadaşlar kolu komşuya. Onlardan da aldık. Sonra ne aldık? Birkaç şeyler aldık. Böyle soğuk kahve aldık. Babam da seviyor yolda içmesini. Ben de seviyorum. Onlardan aldım. Bir de burun damlası aldım. Bak onu unuttum göstermeye size. Bunları böyle ben hazırlayacağım. Yol için şöyle çanta hazırlayacağım arkadaşlar. Yiğit'e. Şöyle küçük şeylere böyle. Çünkü biliyorsunuz ki ben oradan da e, Antep'e geçeceğim. Antep'e geçeceğim için şöyle e, hazırlıklı olacağım. Dedim her şeyim hazır olsun. Size birazdan annemle babamın bahçesini göstereyim, bizimkilerini. E, yengem de çocuklarla oynuyor. Salıngaçta sallandırıyor onları. Şöyle. Bunlar hep Yiğit'in bebeklik eşyaları arkadaşlar. Bebekken mamalarını koyuyordum böyle bir yerlere giderken. Şimdi yolda nasip oldu. Yolda kullanacağım. Çünkü geceleri süt veriyorum ben ona gene içsin diye. Çünkü yemek falan yemezse olabilir. Çocuk biliyorsunuz.
Onları şey yapacağım. Ondan sonra işte annem de bavulunu hazırlamaya gitti. Birkaç bir şey koyacak. O fazla bir şey götürmüyor çünkü Türkiye'de evde her şey olduğu için birkaç şeylerini koyacak. Babam dedi işte arabaya her şeyi koyun da hani koyacaksanız dedi. Hani her şeyinizi hazırlayın dedi artık. O yüzden ne yapıyoruz biz? Şimdi hazırlık yapıyoruz. Size şu battaniyeyi göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Hemen göstereyim. Açabilirsem tabii ki. Şöyle. Çok güzel bir battaniye gerçekten. Bir de Yiğit böyle yumuşak yumuşak şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Bakın. Ne kadar güzel değil mi? Biz şimdi ne yapacağız? Biz işte birazdan gelen giden olacak. Aradılar. O yüzden annemle hemen işe konduk. Ne yalan söyleyeyim, Allah razı olsun. Yengem de yardım etti. Hemen. O da hemen şey yaptı. Eşyaları dedi. Her şeyi yapalım, bitirelim. Ee, bitsin. Şunları gene ben püsküvitli olanları gene şöyle torbaya geçireyim de artık şey olmasın. Sonra Yiğit'in çantasına hemen bakalım. Böyle. Yiğit'in çantasına neler koymuş arkadaşlar. Bir daha kontrol edeceğim. Bunlar hep anneme gönderdiğim eşyalardı. Su şişesi, emzikleri. Şöyle şeyler almıştım arkadaşlar. Onu gösterecektim ben size. Hani yollarda tuvaletler için biliyor musunuz? Çok iyi oluyor, kullanışlı oluyor. Şöyle şarj makinesi. Birazdan telefonumu dolduracağım çünkü. Yedek eşyaları Yiğit'in, emzikler. Size bir de hemen bahçeyi göstereyim. Şimdi size annemin bahçesini göstereceğim arkadaşlar şöyle. Annemin şurada arkada şöyle domatesleri var. Şöyle biberleri falan var. Ee, dolmalık biberleri var. Şöyle lahanaları var. Şurada yapraklar var arkadaşlar. Üzüm yaprakları. Şuraya da çamaşırlık falan seriyorlar. Annemin bahçesi şöyle böyle göstereyim size. Büyük. Şurası teras. Altında çocuklar böyle oturuyor. Şimdi Alperen'le Yiğit oynuyor. Şurada çocukların eşyaları var. Şöyle size bir göstereyim bahçemizi. Annemin bahçesi böyle. Yani çok güzel. Bu terasın altına biz böyle kardeşimin nişanlı yaptık. Doğum günler yaptık. Şurada çocukların salıngaçları var. Yani çok kullanışlı. Şu an hepsi hareket ediyor. Hepsi iş yapıyor. Bu da Alperen'le Yiğit. Yiğit kızıyor gene. Niye kızıyoruz? Kızıyoruz. Evet, biz şimdi ne yapıyoruz? Yemek hazırlıyoruz. <laughs> Yengem birazcık çekiniyor, saklanıyor. <laughs> Çekinmene gerek yok. Biz şimdi <laughs> biraz safına gidiyor, evet, alışacak. Onlar da alışacak. Ee, ben şimdi salatalık yapıyorum. O da yemek hazırlıyor, et kavuruyor. Çünkü gelen gidenimiz var. Gelen giden olunca mecburen yemek de yapıyoruz.
Şimdi yemek hazırlıyoruz. Ben salata yapıyorum. Ne var? Ee, börek var. Et var. Çocuklar dışarıda oturuyor. Annem de dışarıda oturuyor. Misafirler geldi. Hemen şöyle yemek hazırlıyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Hem hazırlık hem yemek. İşte yola çıktığı zaman böyle misafirler geliyor. Güle güle için. Çok gereksiz bir şey aslında. <laughs> Normalde ama ne yapacağım? Öyle geliyorlar, oturuyorlar işte sohbet, muhabbet derken akşam. Bu arada biz yarın yola çıkıyoruz. Çünkü babam aradıydı. Yarına izin almış. Yarın artık kahvaltıdan sonra direkt yola çıkacağız. Şimdi biz böyle hazırlığımızı yapalım. Salata falan hepsini hazırlayak. Masamızı falan hazırlayalım. Sonra yemek yeriz. Ben şimdi kameramı kapatayım biraz. Ki yengemiz <laughs> rahat iş yapsın. Şimdi iki dünürler ne yapıyor? Balık yapıyor bakın kızlar. Gitmeden önce balık yedirecekler bize. Böyle fırına atacaklar. Limonlu, tuzlu. Başka ne koyuyorsunuz?
Başka bir şey değil.
Hı. Bunu fırına atalım, ondan sonra yiyelim. <laughs> Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annemin bahçesinin o tarafına oturdum rahatça konuşalım diye. Biz şimdi e, hazırlanıyoruz. Yola çıkacağız. Çünkü e, babam işten geldi. E, dedi evet çık, bir gün çıkıyoruz dedi. Bir gün akşam çıkıyoruz. Yani on iki bir gibi yola çıkacağız. Ondan sonra da e, Allah'ın izniyle yola, yolda olacağız. Şimdi biz ne yapıyoruz? İşte e, nedir? Yemeklik hazırlıyoruz. Hani götürecek yiyecek şeylerimizi hazırlıyoruz. Bir yandan yiğidin yiyecek şeylerini hazırlıyoruz. Ondan sonra işte kahvedir, çaydır, şudur işte. Yani fazla bir şey götürmüyoruz yiyecek olarak. Ekmek, işte peynir, zeytin. Ee, sonra işte yine nugget falan yaptım. Ee, işte e, ortalığı hemen toparlıyoruz, ediyoruz. Akşam on iki, bir, iki gibi çıkacağız. Babam birazcık uzanacak, yatacak. İşten geldi çünkü. Sonra biz yolda olacağız arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde cumartesi oluyor. Cumartesi olduğu için de biz yolda olmuş olacağız. Ee, yolda belki internete birkaç bir şey atabilirim, belki resim. Ama videoyu sonra Türkiye'de olunca atacağım. Ondan sonra da e, bu kadar arkadaşlar. Şimdi biz de ben bir hazırlığımızı yapalım. Ben şimdiki videomu burada bitiriyorum. Ee, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizler için de bol bol dua edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.